Çırpınırdın dın qara qara dəniz, baxıb Türkün bayrağına.
Hepinize selam gençler, ben Özgür. Bu videoda sizlerle Age of Civilization ikide e, Romanya serisine başlayacağız ama başlamadan önce ufak bir şey söylemek istiyorum size. E, arkadaşlar ben bugün günlerden pazar, yani cumartesi günü covid on dokuz yani korona testi oldum ve korona testimin sonucu pozitif çıktı. Şu anda ben e, on on beş gün, ya tam günü bilmiyorum da on güne düşürüldü diyorlar, bazıları on beş. Bugün pazar olduğu için sağlıkçılar gelip de ilgilenmediler. E, arkadaşlar korona testim pozitif çıktı. Bugün öğrendik ve e, sizlerden ricam arkadaşlar, yani belki dikkate almayanlarınız olur. Arkadaşlar maskenizi takın. Gerekirse iki üç katlı takın, ciddiyim, ben takıyorum. Zaten dışarıda çıkamıyorum. Ee, arkadaşlar yani kendinize çok çok dikkat edin. Ee, yani pozitif çıktı. Ben de şaşırdım zaten. Ee, şimdi pek bir eğlenceli olmayabilirim ve videonun sonunda sizlere bir video koyacağım. O videoyu garanti izleyin arkadaşlar. Bakın garanti izleyin diyorum sizlere. O videoyu izleyin. O videoda koronanın ne olduğunu filan hepsini anlatıyor arkadaşlar. Ee, zaten ben sizlere kendimden de bahsedeceğim ilerleyen zamanlarda, hani belirtileri nedir, o yani ne, yani bu korona ne, belirtileri neler bendeki olan. Ee, başlayalım isterseniz şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan bir saniye lütfen, sesten oyunun sesini kısmak istiyorum. otuz almak istiyorum. Şöyle tamam. Ee, şöyle ilerleyen zamanda da zaten sizlere anlatacağım belirtilerini teker teker, kendimde olan belirtilerini de anlatacağım. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Şu anda pek konuşamıyorum da, kendimi de yormak istemiyorum açıkçası. Ee, sizlerden ricam, bakın yani bu belki hastalığın kullanmak değil de beş verdim yanlışlıkla, sorun yok. Bu videoya like atmanız arkadaşlar, çünkü ben şu anda hani pek halim de yok. Ee, ama sizlere video çıkartmaya çalışıyorum. Sırf sizler için, kanalım için, kendim için, e, geleceğimiz için, büyümek için, her şey için yani. Ee, like atıp kanala abone olmanızı, bu videoyu paylaşmanızı arkadaşlar. Çünkü bu videonun içinde korona ile ilgili birçok şey paylaşacağım sizlere. İlerleyen zamanlarda zaten siz de öğrendiklerinizde şaşıracaksınız. Yani özellikle o son videoda e, her şeyi anlatıyor arkadaşlar teker teker.
Ee, şöyle sekiz bin çıktı. Mükemmel. Ee, Romanya'ya dalacağım ilk başta. Şuradan şöyle dört şunu alalım. Ee, arkadaşlar ilerleyen zamanlarda da zaten ben sizlere kendimde olan belirtilerini anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle savaşı sesim güzel geliyor. Ee, şöyle girdik süper. Süper. Süper abi, şu anda her şeyimiz mükemmel bir durumda ilerliyor. Tamam. Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol abi. Ee, şu anda sesler geliyorsa da özür dilerim. Zaten sesler geliyorsa video iptal olacak. Baştan çekeceğim videoyu. Şöyle ee, şöyle Romanya abi sen benim kendi başkentime kadar geldin lan, böyle iş mi olur? Şuna bak, adamın yirmi dört ordursuyla adam hareket ediyor. Şöyle seni bir alalım abi. Çok bile yaşadın yani. Umarım hepsini alabiliyorum bir tekte. Ama işte alamıyorum. Puanım yetmiyor. Ee, şöyle mantıklı yerlere alalım. Şöyle bir şey olacak. Tamam. Ee, kendimde olan belirtilerden bahsedeyim. İlk olarak arkadaşlar hmm, kuru öksürüğüm var. Zaten bu koronada olan bir şey. Ee, kuru öksürük, nefes darlığım, burnum tıkalı olduğu için var. Belki şu anda burnum tıkalı gibi gelmeyebilir. Gel, yani burnum tıkalı gelmiyor olabilir size ama burnum tıkalı arkadaşlar. O yüzden nefes almakta az da olsa zorlanıyor insan. Grip de olsa aynıdır. Grip olmasa da aynı değildir. Ee, şöyle, bu arada yanlış kelimeler kuruyorsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Hmm. Sizlerden ricam benim gibi abone olup like atmanız. Şöyle benim de destek vermeniz, yorumları geçmiş olsun yazarsanız da tabii ki de destek vermiş olursunuz. Ee, öyle yani. Bakalım. Şöyle. Eğer koyabilirsem inmali koyarım. Bağış atmak isteyenler atabilir. Parası olanlar, destek vermek isteyenler, bana yanımda olmak isteyenler cidden oraya bağış atabilirler. Ne kadar atmak isterseniz atın arkadaşlar. Yani benim için önemli olan sizin desteğiniz. Buradaki para limiti veya başka bir şey değil. Ee, dediğim gibi kuru öksürüğüm var. Burnum tıkalı olduğu için hafiften bir nefes darlığım var arkadaşlar. Ee, siz kendinize tabii ki de çok çok dikkat ediyorsunuz. Maskenizi falan takıyorsunuz. Ki bunları zaten normalde de yapmanız gerekiyor. Çok konuşamıyorum. Kendimi yormak istemiyorum abi. O yüzden kusura bakmayın abi.
Şöyle. Şuraya üç bin tane yolla abi. Buraya üç bin tane yolla. Buraya da üç bin tane yolla. Tamam. Güzel. Ki biz bunu alırız şimdi. Sen şimdi. Okey. Tamam. Aldık abi. Easy peasy patates kızartması şöyle alalım. Ee, sizlerden ricam benim bir like atıp abone olmanız. O sondaki videoyu da garanti izlemeniz zaten. Ki onu izleyeceğinizi tahmin ediyorum. Belki direkt bunu açarsınız, hiçbir fikrim yok. Ama lütfen videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Zaten kısa tutacağım. Konuşamıyorum fazla. Ağrım olabiliyor bazen. Ara ara. Şöyle şunları çekeyim abi şuraya. Gelsinler. Tamam. Evet. Okey. Tamam ya, seni de alır. Aldık abi. Şu anda bu arada <laughs> oturarak oynamıyorum, yatarak oynuyorum. Karantinada olduğum için odada kimse yok. Ee, o yüzden bol bol video çekebileceğim sizlere kısa aralıklarla. Müsait olduğumca tabii ki de. Müsait olmadığımda video gelmeyecek zaten. Ee, daha bugün pazar olduğu için arkadaşlar bazı sağlık ekipleri gelip de ne ilaç verdiler ne de bir şey, herhalde çalışmıyorlar pazar günleri. Bir bilgim yok o konu hakkında. Daha gelmediler ancak onu söyleyebilirim sizlere. Ee, inşallah en kısa sürede gelirler ve ben de en kısa sürede nefesimi alıp kendi sağlığıma kavuşabilirim. Şöyle savaş evet abi. Savaşlarla gidiyoruz. Tamam. Güzel. Şöyle asimilasyonlarımızı da yapalım gençler. Sizleri seviyorum bu arada. Hakkınızı helal etmeyi unutmayın ne kadar ama. Yani arkadaşlar yani bu normalde de olan bir şey. Helal edin arkadaşlar. Arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle görüşün. Arkadaşlar bunu da baştan söyleyeyim mi abi, görmedik savaş ilan ettiğini. Ters köşeyi yedik. Süper. Tamam. Tamam. Ben seni durdururum abi. Yanlış kişiye bulaştım bu arada. Gel bakalım yakışıklı. Sen çok yanlış kişiye bulaştın. Şöyle.
Lan. Şey gitmiyor. Şöyle basamadık. Tam bu arada kendi klavyemle oynayamıyorum. Bilgisayarın klavyesiyleyim. O yüzden ee, kusura bakmayın. Belki klavye sesi falan da geliyor olabilir. Şöyle e, alalım bunları. Elimden geldiğince kaliteli bir içerik çıkartacağım sizlere. Karantina günlerinde bol bol da video atmaya çalışacağım. Şöyle bunları otomasyonları yapalım. Şöyle çek buraya abi. Ne var? Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sondaki videoyu izleyin. Çünkü böyle yoruldum. Konuşamıyorum. Buradan devam edeceğim bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Korona kötü bir şey. Lütfen hasta olmayın. Kısa tutacağım videoları ama bol bol atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Benden bu kadar oynayamıyorum. Yani anlayın beni. Bay bay. En azından size videosu bırakmam. Şimdi videoyu izleyin. Bay bay.
There's never been a vaccine like this. It's an R N A vaccine. It is uh, what's called a transinfection. It will fundamentally change people's D N A. And what I don't like about it even more than the usual thing about the toxic uh, metals that are in vaccines that make our bodies literally into an antenna with five G. Uh, this one has the usual um, non-human D N A, like, you know, monkeys, maybe fetal cells, pigs, whatever. And so it begins to make us what's called chimers, C H I M E R, in, introducing non-human D N A into our bodies. What is worse, though, is that um, there is a patent and work that they've done at M I T to make a dye, and the patent of the dye is called luciferase. And under a light, you'd be able to see who was vaccinated, who wasn't. And the deal is to store your biometric information, because this vaccine will have nanoparticles, nanocrystalline uh, particles that are intent, actually little robots, and they like little antennas, and they will have the ability to take your biometric data, not only your vaccine record, but your breathing, your heart rate, your activities, sexual activities, drugs that you're taking, where you travel, all of that, and then take that data and store it in the cloud. What's even more concerning is that the Bill and Melinda Gates Foundation on March twenty-sixth, twenty twenty, applied for a patent, patent number zero six zero six zero six, to take that biometric data Give you a barcode and connect each of us to cryptocurrency so that we would become literally um, slaves to the system. Like everything, it would be the end of privacy, the end of freedom.